Merhabalar, ben NurGüL. Nurmutfagi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bahçeden topladığım organik elmalardan nefis bir elmalı kurabiye tarifi yaptım. Bu tarifi de yapmışken sizler için videolu hazırladım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, gerçekten bu şekilde video hazırlamak inanılmaz derece zor. Hele bir de montajları ve resimlere isim yazmak inanılmaz derecede vakit alıyor. Umarım bu tarifimi de beğenirsiniz. Hepinize şimdiden emeğe saygınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Ve malzemelere geçiyorum hemen. İç harcımız için 5-6 tane elma, 1 çay bardağı şeker, 1,5 çay bardağı ceviz içi, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 cimdik muskat ceviz baharatı. Olmasa da olur, eğer varsa katabilirsiniz çünkü acayip lezzet veriyor. Yapılışı gördüğünüz gibi elmanın kabuklarını soyalım ve rendeleyelim. Tavaya alalım. Şekeri ilave edelim. Suyunu çekene kadar kavuralım. Çok un haline getirmeden ceviz içini ufaltalım ve harcımıza ekleyelim. Tarçın ve muskat cevizi ile tatlandıralım. Ocaktan alalım ve soğumaya bırakalım. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar, yazılı tarifimi infobox'a bırakıyorum. Infobox'taki tarif linkime tıklayarak ulaşabilirsiniz. Elmalı kurabiyemiz için hamur malzememiz 200 gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay bardağı nişasta, yaklaşık 1-1,5 çay bardak pudra şekeri, damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve yaklaşık 2,5 su bardağı un kullandım. Nişasta yerine tamamını un kullanarak da kurabiye hamurunu yapabilirsiniz. Derin bir kabın içerisine yağı, pudra şekerini, nişastayı, kabartma tozunu, vanilya şekerimizi alalım ve karıştıralım. Unu yavaş yavaş ilave edelim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim.
Ben burada birkaç değişik şekil yaparak sizlere değişik şekiller gösterdim. Sizlere alternatif sunabilmek için. Siz istediğiniz şekilde yaparak kurabiyelerinizi tamamlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle bezeler yapalım. Çok inceltmeden büyütelim. Açtığımız yufkamızı keselim üçgen parçalara. Büyüklüğü size kalmış. Daha küçük istiyorsanız üçgenleri daha da küçültebilirsiniz. Elmalı harcımızdan birer tatlı kaşığı koyalım ve rulo şeklinde saralım. Birinci alternatifimiz bu şekildeydi. İkinci alternatif şeklimiz Semerkant kurabiyesi. Gördüğünüz gibi birazcık bezeyi küçük yapıyoruz ve çok büyütmeden yufkamızı açıyoruz. Her bir üçgen dilimi bu şekilde kesiyoruz ve orta kısmına bir kaşık iç harcımızdan koyup kapatıyoruz.
Üçüncü alternatif şeklimiz ise yufkayı büyükçe açıyoruz ve bu şekilde kareler halinde kesiyoruz. İç harcımızdan birer tatlı kaşığı koyup iki ucunu birbirine kapatıyoruz. Hamurumuzu ve iç harcımızı istediğimiz şekli vererek bitiriyoruz. Kurabiyelerimizi yağlı kağıt koyulmuş fırın tepsimize dizelim, biraz boşluk bırakarak. Önceden ısınmış 180 derece fırında yaklaşık 15-20 dakika arası pişirelim. Çok yakmayalım. Hafif kahverengileşmeye başlayınca fırından çıkartalım. Mutfağı mis gibi tarçınlı elma kurabiye kokusu sardı gerçekten. Üzerine bolca pudra şekeri serpelim. Soğuduktan sonra servis yapalım. Uzun ömürlü olmasını istiyorsanız kurabiye kutularına alarak saklayabilirsiniz. Normalinde kızım çok az yer ve çok seçicidir. İlk kez bu kadar bir şeyi çok yediğini gördüm. İnanılmaz çok beğendi. Ve bu da beni ayrıca çok mutlu etti. Bugünlük bu kadar da. Umarım siz de yapınca beğenirsiniz. Kanalıma lütfen abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşıp yorum atmayı unutmayalım. Facebook ve Instagram sayfamdan Nurmutfagi NurGüL olarak da beni takip edebilirsiniz. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın efendim.
Ayrıca kavala kurabiye tarifimi diğer videolarımdan bulabilirsiniz. Info box'ta da tarif linkimi bırakıyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. Videomun sonunda sizleri resimlerle baş başa bırakıyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın efendim.